Evet, evde marul yetiştirmek için önce toprağı bir kaba koyduk. İçerisinde marul ve kıvırcık tohumlarımızı serpiştirdik. Şimdi bunları toprağın içerisine biraz cımbız yardımıyla kapatıyoruz. Hafifçe üstlerine toprak gelmesi yeterli. İnşallah bir on gün içerisinde bunlar yavaş yavaş filizlenmeye başlayacak. Daha sonra bahçemizdeki yerlerini alacağız. İnşallah bir sıkıntı olmadan çimlemelerini sağlarız. Bir tarafı kıvırcık, bir tarafı göbek. Bakacağız. Tohumlarımızı da Paşa Tohumculuk'tan aldık. Bunların tohumları güzel oluyor. Şimdi bunlara su eklemesi yapacağız. Daha doğrusu sulamasını yapacağız. Hayırlısıyla yeşermeye başladığı zaman da bir video daha çekeceğim.